Hepinize merhabalar. <clears throat> Bugün geçen yaptığımızın biraz daha etkileşimli versiyonunu yapacağız. Ok tuşlarıyla ileri geri yaptıracağız şeyimizin içinde, kesit içinde. Ve X, Y, Z eksenlerine göre bu kesiti döndüreceğiz. Öncelikle bunun adını ne koyalım? Three direction 3 yönlü slice dicom nokta py diyelim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ilk olarak kodları kopyalayarak başlayacağım biraz. Çünkü tekrar tekrar yazmaya bak gerek yok. Geçen ders yaptığımız bunu bir kopyalayalım. Tamam. <clears throat> Şimdi ilk olarak bir tane observer ekleyelim. Inter nokta add observer. Press key event miydi? Bir bakalım. Event'e. Key press event'miş, tam tersiymiş. Virgül func fonksiyon olacak şimdi orada bir tane. Def func tabii içine obj ve event şeylerini eklememiz lazım. İlk önce obj nokta get ksym yapacağız. Tabii bunu değişkene vereceğiz. Bu değişkenimiz adı k olacak. Tamam, şu an k'mizi aldık. İlk olarak eğer if k eşittir x or büyük x olursa pass. Bunu şimdi geçelim. Elif key olursa küçük y or büyük y pass. Elif yine key Z ya da büyük Z olursa yine pass. Şimdi burada ne yapacağız? Hemen şu kısımları ekleyelim. Burada yönünü ayarlayacağız bir. Şimdi x ekseni için şunu yapıştıralım şimdilik. Biraz bazı ayarlamalar yapacağız. Hatta sıfırdan ayarlamamız bile gerekebilir. Önce y eksenini kopyaladım galiba ya. Bir daha kopyalayayım, emin olayım. Tamam. Sonra y eksenimiz var. Sonra bir de z eksenimiz var. Şimdi bundan sonra değişikliğin etkili olması için ne yapıyorduk? Window nokta render. Şimdi biz bunu çalıştıralım bakalım olacak mı? Geldi. Şu an Z'ye basıyorum. Z'de böyle. Y'ye bastım. Değişmiyor nedense. X, Y, Z. Niye değişmiyor? Farklılar. Allah Allah. Bir daha çalışalım. Şu an başlangıçta neyle başlıyor? Y ile başlıyor. Bu Y. X'e bastım. X'e basınca bitiyor. If K X'e. Burada bir hata yaptık. Hemen bakalım event'ten. Get K S M right. Bir daha deneyelim. Ya da şunları elif değil de if mi yapsak? Onunla alakalı mı? Ya büyük ihtimalle bununla alakalı değil ama Z basınca mesela başka bir şey oldu. Z oldu da daha sonra X ve Y çalışmıyor. Evet, güzel. Güzel, hatalarımızın olması güzel mi? Bu yanlış ya. Çok yanlış. Böyle bir kullanım var mı? Böyle bir kullanım yok herhalde. Ben de iyice İngilizceye çevirdim dili.
Bir daha deneyelim. Heh. Bu Y, bu X, bu Z. Tamam, oradaki hatalı kullanımımız yüzündenmiş. Şunları elif yapabiliriz. Tek tek kontrol etmesin her seferinde. Şimdi tabi bazı değişiklikler yapacağız. Bir daha çalışalım. Bakın şimdi. Bu bizim Y. Z ile Y doğru ama X yamuk oldu fark ettiyseniz. Ben X'i de nasıl olsun istiyorum? Yani şöyle bir şekilde istiyorum. Onu nasıl yapacağız? X, Y Z eksenlerine bakacağız şimdi. Öncelikle şunu şöyle bir koyalım. Buraya da Google Chrome koyalım. Biz hemen bir küpümüzü çizelim buraya. Tamam, küpümüzü çizdik. Şimdi normalde bizim kafamız nasıldı? Şurada da bir kez daha görüntüleyelim. Ya da görüntüleme gerek yok. Bu adam şöyle bir adam diyelim. Bu uzanıyor böyle, kafası yukarı bakıyor. Kafası yukarı bakan bir adamımız var. Bu adamın gözleri, bu burnu, bu ağzı, bu sağ kulak, sol kulak. Şimdi biz hangi eksende yanlış yapıyorduk? Bir daha bakalım. <laughs> Hangi eksen sıkıntılıydı? X ekseninde sıkıntı var. X ekseni hangisi? Yandan olan bakışımız. Biz ne yapmışız? Şöyle bir şey yapmışız anladığım kadarıyla. Böyle böyle ve şöyle belirlemişiz. Bu z eksenimiz olmuş. Bu x ya da y olmuş işte. Ama bu x olmuş, bu y olmuş. Biz x ile y'nin yerini değiştirelim. Yani ne yapmamız lazım? X ekseni x eksenine göre 0, 90 derece 0 yani cos 90'dan 0. X de ekseni y eksenine göre 0 yani şurası 1 olacak. Z eksenine göre x ekseni 90 derece 0 olacak. Y ekseni şu eksen. Y ekseni x eksenine göre 90 derece 0. Y ekseni y eksenine göre 90 derece 0. Y ekseni x eksenine göre 0 derece cos 0'dan 1. Z ekseni x ekseni ile arasındaki açı 0 cos 90, cos 0'dan 1. X ile Y 90 olduğu için 0 0. Şu an bir daha çalıştıralım.
Şu an X'e bastım. Evet. Gördüğünüz gibi X böyle. Y, X, Z. Çevirdik kafamızı güzel bir şekilde. Şimdi biraz daha güzel bir şey yapalım. Ne yapalım? İleri geri yaptıracağız. Şimdi biz bulunduğumuz noktanın koordinatını saklamamız lazım bu durumda. Position diyelim. Hatta bunu burada demeyelim. Direkt şurada position diyelim. Pardon. Position bir liste. İçinde de bunlar tutsun. Extent 1. Biz ne yaparız? Spacing değerini direkt vermeyiz. Biz sadece şunu tutarız içinde. Böyle çok daha mantıklı geldi bana şu an. Böyle 1 diyelim. Böyle 2 diyelim. Direkt orta noktadan başlayacak ve biz bu değerlere müdahale edebileceğiz. Listede tuttuğumuz için. Şimdi nasıl müdahale edeceğimizi de göstereceğim. Şimdi buraya o zaman böyle dememize gerek kalmadı. Ne diyelim? Position 0, spacing 0. Position 1, spacing 1. Yanında flüt çalıyorlar. Umarım sesi gelmiyordur. Position 2, spacing 2. Tamam. Güzel oldu bu. Şimdi ne yapalım? Bir de ileri geri tuşlarına göre. Gerçi bir de X, Y, Z eksenlerinden hangisindeysek o yönde ilerleyeceğiz. O yüzden bir de state adına bir değişken koyalım. Başlangıçta neydi bizimki? Y. Demek ki başlangıçta Y olacak. X olduğu zaman state tabii ki de X olacak. Tabii bunu global yapmamız lazım. Tamam. Şunu kopyalayalım. Şimdi bunu Y'ye yapıştıralım aynısını. Bir de Z'ye. Y de Y. Z de de Z. Güzel. Şimdi geldik diğer key'lere. If key eşit eşit up. İleri tuşuna basıldıysa yukarı tuşuna. Ne yap? Bir de if state var. If state eşit eşit x'e. Bu durumda ne yap? Position hangisi x? Sıfırıncısı. Bunu artı eşittir 1 yap. 1 arttır. İleri git yani. Bunu kopyalayalım böyle.
Tamam. X, Y, Z. 1, 2. Tamam. Bir de bunun aynısını bir de down için yapacağız. Down. Bu durumda da ne yapacağız? Azaltacağız. Bunu da bir elif diyelim de. Ya dememiz gerek yok. Tamam. Burada yön tuşlarımız var. Burada şey tuşlarımız var. Tabii burada bir de şey dememiz lazım. Position ayarlamamız lazım. Hangi fonksiyonmuş? Set reslice axis origin. Reslice nokta set reslice axis origin'e position 0 çarpı spacing 0 position 1. Niye şey yapıyoruz ki? Dur. Şunu direkt kopyalayalım. Aynı şeyi tekrar tekrar yapacağız işte. Hı. Bir de şunlara şöyle bir pas verelim. Hı. Şu an olmuş olması lazım. Bir çalıştıralım bakalım. Şu an ileri yapıyorum. İleri ileri geri Z dedim ileri Y dedim geri X Y. Bakın şimdi X ekseni yukarı çıkmamış. Yukarı çıkmamız şey etkilemez. Çünkü sadece X eksenindeki konumu değişiyor. Ya böyle bir uygulama oldu bu. Yani Z tuşuna bastığımız zaman Z kesitini görüntüleyebiliyoruz. İleri geri tuşuyla da Z ekseninde hareket ediyoruz. X'e basıyoruz. X ekseninde hareket edip geri, geri gelebiliyoruz. Y ekseninde aynısını yapıyoruz. Bütün eksenlerde aynısını yapabiliyoruz. Yani geri geri dediğimiz şeyi ileri geri dememdeki şeyi anlamadıysanız hemen biraz daha göstereyim. Bu ne? Şimdi ileri geri dediğimiz zaman şu anlama geliyor bu. Mesela diyelim biz başlangıçta buradayız. Bu kesiti görüntülüyoruz. İleri geri bu kesiti kaydırarak görüntüyü değiştirmek. İleri geri ileri geri. Bu kesitte de ileri geri ileri geri. Katman katman gezmek. Bundan bahsediyoruz.
Anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok herhalde. Yani böyle bir uygulama. Çok farklı değil öncekinden. Tabii birkaç tane şey ekledik. Klavyeyle kontrol ettik. Bunun dışında çok bir olay yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Tabii sonraki videoda biraz daha beynimiz yanacak ama şimdi bu video biraz daha kolay olsun dedim. Daha yeni geçiş yaptık. Görüşmek üzere.